İki. Savak kutusu. Bir savak kutusu, bir nehir veya derede plaser altını bulmak için tasarlanmış çok basit ve etkili bir araçtır. Çakılları işlemek için küreklediğiniz olukların bulunduğu uzun ve dar bir teknedir. Savak kutusu, hızlı akan suyun olukları yıkaması için dere akışına paralel olarak yerleştirilir. Ağır altını daha hafif çakıllardan ayırmak için suyun doğal hareketini kullanır. Altın, savak olukları içinde sıkışıp kalacak, daha hafif çakıllar ise akıntıyla aşağı doğru yıkanacaktır. Savak kutuları yüzlerce yıldır kullanılmaktadır ve sadece altın ayrıştırma panı kullanmaktan çok daha fazla malzemeyi işlemenin basit bir yoludur.